O, hiç fazla sevinmedi, çünki Kurban Kurbanov'un sevinci sadece galibiyetle ölçülmez. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Azerbaycan'ın Zakatala şehrinde doğdu. Futbolu bir tutku değil, bir yaşam biçimi olarak gördü. Sahada savaştı, goller attı ama en büyük zaferini yıllar sonra kenarda kazandı. Karabağ Futbol Kulübü, bin dokuz yüz elli bir yılında Ağdam'da kuruldu. Savaş onların stadını aldı ama ruhlarını asla alamadı. iki bin sekizde Kurban Kurbanov bu takımı devraldı. O günden sonra Karabağ bir efsaneye dönüştü. Benfica, Kopenhag, Marsilya gibi devlerle başa baş oynadı. Avrupa sahnesinde ilk defa bir Azerbaycan takımı herkesin konuştuğu bir güç haline geldi. Ama Kurban hala çok sevinmiyor. Çünkü onun amacı sadece kazanmak değil, Azerbaycan adını futbol tarihinin zirvesine yazmak. Kurban Kurbanov sessiz ama efsane bir lider. Karabağ sadece bir kulüp değil, bir milletin gururudur.